Moskova'dan herkese selamlar. Biliyorsunuz pandemi nedeniyle Rusya'nın getirdiği ülkeye giriş çıkış yasağından sonra gözler burada kalmak zorunda kalan yabancı ülke vatandaşlarının statüsüne çevrildi. Eğer siz de böyle bir durum ile karşı karşıyaysanız veyahut işçi vizesi başvurusu yaptıysanız ve evrağınızın çıkmasını bekliyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bu konularda sizlere en güncel bilgileri aktarmaya çalışacağım. Çünkü Rusya Federasyonu o pandemi sürecinde Rusya'da kalmak zorunda kalan yabancı ülke vatandaşlarına on beş Eylül'e kadar herhangi bir evrak kaydı yaptırmadan eski evraklarıyla ülkeden çıkmalarına izin tanıyan bir kararname yayınlamıştı. Bugün de on beş Eylül ve süre doldu. Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Bu konularda sizlere en güncel bilgileri aktarmaya çalışacağım. Ama önce bir açıklama yapma gereği hissettim. Buradan sizlere onu açıklamak istiyorum. Ee, öncelikle ben bir YouTuber değilim. Böyle bir YouTuber olmak gibi gaye içerisinde de değilim. Ben profesyonel bir gazeteciyim ve hayatımı bu meslekten kazanıyorum. Türkiye'deki çok e, önemli bir haber kanalının da Rusya temsilciliğini yapıyorum. Rusya'da da yayınlanan bir Türkçe gazetemiz var, on beşinci yılını dolduran. Dolayısıyla biz profesyonel gazetecilik yapıyoruz. Ee, amacımız da sizlerin ihtiyaç hissettiğiniz bilgileri en doğru kaynaktan e, alarak sizlere aktarmak. Bu anlamda da zaman buldukça bu videoları çekip sizlerle paylaşıyorum. Zaten fark etmişsiniz, herhangi videolarımızda ne bir reklam veya herhangi bir reklam gösterimi de söz konusu değil. Tamamen sizlere yardımcı olmak adına bu videoları çekiyoruz. Sizlerden de e, isteğim lütfen bu videoların yaygınlaşmasını sağlamak, abone olmak ve e, beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklamayı unutmamak. Ayrıca e, bu tür e, konularda ihtiyaç hissettiğiniz soruları mutlaka bana yönlendirin. Özellikle e, sosyal medya hesaplarımı çok sık takip ediyorum. En çok Instagram'ı takip ediyorum. Oradan gelen soruların veya yazdığınız yorumların tamamını okuyorum. Eğer gerçekten e, çok acil ihtiyaç hissettiğimi e, gördüğüm e, paylaşımlara mutlaka cevap veriyorum. Onun dışında yazılarınızı okuyorum. Eğer kalp işareti veya e, beğeni işareti koyuyorsam bu yorumlarınızda bilin ki bunları okuduğum anlamına geliyor. Onun dışında dediğim gibi sizler de her türlü konuda bana yazmayı ihmal etmeyin. Elimden geldiğince bilgilerim doğrultusunda Rusya'daki bulunduğum bu yaklaşık yirmi yıla yakın bilgi birikimimle sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Ve tekrar ediyorum, ben bir gazeteciyim, sadece gazetecilik görevimi yapıyorum dedikten sonra bugünkü konumuza gelelim. Evet, işçi vizeleriyle ilgili Güncel gelişmelere geçmeden önce ben istiyorsanız bu on beş Eylül'e kadarki süreçten bahsedeyim. Evet, on beş Eylül'den sonra, yani bugünden sonra göçmenler ne yapmalı konusunu sizlere aktarayım. Ondan sonra da o vizeyle ilgili gelişmelere geçeceğim. Rusya Göçmenlik Federasyonu, Göçmen Federasyonu daha doğru olur. Göçmen Federasyonu yetkilileri ülkede yasal statüsü olmayan yabancı vatandaşların yasallaştırmaya çalışıyor. Yani bunu daha e, doğru telaffuz, anlayabileceğiniz dilde telaffuz etmek için e, bu süreçte vizeleri dolan, belgeleri biten e, kişilerin, yabancı ülke vatandaşlarının statüsüyle ilgili e, bunları yasallaştırmaya çalışıyor. E, Burada birçok insan uçamadı uçakların e, ülkeye giriş çıkışı yasaklandıktan sonra ve bunlara on beş Eylül'e kadar bir süre tanınmıştı. Evet, bugün de on beş Eylül ve bugüne kadar bu süreden faydalanamayan kişiler vardı. Ee, Bu imkandan faydalanamayanlar ne yapacak? Bugün sizlere bu konuda bilgi aktarmaya çalışacağım. Evet, Mart ayının son günlerinde Rusya sınırlarını tüm uçuşlara ve giriş çıkışlara kapatınca birçok yabancı ülke vatandaşı da burada mecburen kalmak zorunda kaldı. Bazıları tahliye uçuşlarıyla dönebildi ama herkes o kadar şanslı olmadı. Burada kalan ve vizesi ya da evrağın süresi dolan da çok kişi oldu. Rusya Federasyonu Göç Dairesi, Göç Servisi de diyebilirsiniz. Bunun için bir ek süre daha tanıdı ve bu kişilerin Rusya'daki yasal statülerini belirlemeleri için geçerli belgeleri olan yabancılardan bahsediyorum. Yani vizeyle gelmişse ve vizesi dolmuşsa veya başka bir belgeyle gelmişse, bu pandemiden dolayı o süresi dolmuşsa bunlarla ilgili olaraktan bir kural getirdi. yüz seksen beş gün kuralı getirdi. Yani on beş Mart ile on beş Eylül iki bin yirmi tarihleri arasında vizeleri sonra sona eren yabancı ülke vatandaşları vizede belirtilen tarih, yani eğer geldiği belge neyse, vizeyle genellikle geliyor. Vizedeki son tarih neyse o günden itibaren yüz seksen beş gün daha zaman tanıyor Rusya Federasyonu'ndan çıkış için ve bu yüz seksen beş gün içerisinde de çıkarsa herhangi bir çıkış vizesine ihtiyaç duymadan havalimanından biletini aldıktan sonra rahatlıkla ülkeyi terk edebilecek. Daha net açıklayacak olursak, diyelim ki bir Mayıs iki bin yirmide sona erdiyse vizesi, onun üzerine Rusya Federasyonu'ndan çıkabilmek için yüz seksen beş gün daha eklemesi gerekiyor. O da Kasım iki bin yirmiye denk geliyor. Yani e, bu süre içerisinde herhangi bir evrak hazırlamadan ülkeden biletinizi, uçak biletinizi alarak e, çıkabiliyorsunuz.
Ancak e, elektronik vize sahipleriyle ilgili bir uyarıda bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz Rusya Federasyonu bir pilot uygulamaya geçmişti bu yıl. Bazı bölgelerde elektronik vize ile e, giriş çıkışa izin vermişti. Bu elektronik vize ile gelip burada kalmak zorunda kalanlara bir uyarıda bulunmak istiyorum. Onlar e, çıkış vizesi almak zorunda kalacaklar. E, ancak herhangi bir ücret ödemeden bu elektronik vizenin e, çıkışını yapabilecekler. E, onun dışında bu elektronik vize uygulaması gayet memnun edici bir şekilde bulundu. iki bin yirmi bir Ocak ayından itibaren de Rusya genelinde yaygınlaştırılması düşünülüyor. Hem başvurusu hem alınması çok kolay bu elektronik vize, yani e-vize deniliyor. Eğer siz de böyle bir statü ile buraya gelmişseniz ve çıkamadıysanız, elektronik vizeyle gelip çıkamadıysanız o zaman bu bir transit çıkış vizesi başvurusunda bulunmak zorundasınız. Diğer kalan vatandaşlar da demin de söylediğim gibi on beş Mart on beş Eylül arasındaki vizelerin bitiminden yüz seksen beş gün ekleyerek sahip ona göre hareket etmeleri gerekiyor. Eğer böyle bir süreniz dolduysa o zaman çıkış vizesine başvurmanız gerekiyor. Eğer süreniz dolmadıysa da o zaman biletinizi alarak ülkeyi rahatlıkla terk edebilirsiniz. Gelelim çalışma vizeleriyle ilgili, vizelerin kabulü ile ilgili duruma. Evet, yeni işçi vizeleri kabulü maalesef henüz tam o pandemiden önceki duruma dönebilmiş değil. Onunla ilgili olaraktan davetiyelerin çıkışında maalesef sorun devam ediyor. E, turistik vize ve e, ticari vizelerde bir sıkıntı yok. Ancak bu işçi vizelerinde, daha doğrusu yeni başvuran işçi vizelerinde bir sıkıntı var. E, henüz tam eskiye dönebilmiş değil. Ancak burada çalışıyorsa, yani Rusya Federasyonu'nun sınırları içerisinde çalışıyorsanız ve çalışma vizeniz bittiyse bunun için müracaat ederek, tabi belirtilen bir gün söz konusu, o belirlenen gün içerisinde başvurarak yeni çalışma vizesi alabiliyorsunuz. Yani Rusya Federasyonu içerisindeyseniz bunda hiçbir sıkıntı yok. İsterseniz aynı şirkette çalışın, aynı şirket üzerinden yeni vize başvurusuna bulun. İsterseniz de A firmasında çalışıyorsunuz, vizeniz bitti, B firmasından başvurarak yeni bir çalışma vizesi alabiliyorsunuz. Size böyle bir hak tanınıyor. Ancak şu çok çok dikkat edilen bir husus olmaya başladı. Eğer burada çalışıyorsanız ve çalışma vizeniz bittiyse yeni bir çalışma vizesine başvururken Rusya Federal Göçmenlik Bürosu artık eskisine göre, yani kılı kırkı, yani kılı kırka yarıyor desek daha doğru olur. Çok sert e, e, incelemelerde bulunuyor. Çok detaylı e, mercek altına alıyor. E, hem vizeyi alan kişinin Hem de vizeyi e, alan kurumun, çalışacağı kurumun bütün evraklarını kontrol ediyor. Herhangi bir ihlalde bulunmuş mu, bulunmamış mı? E, vizeyi aldıktan sonraki süreçte Rusya'daki bulunduğu durumda göz önünde bulunduruyor. Dolayısıyla bunlara dikkat ederek e, vizenizi uzattırabilirsiniz. Ancak yeni vizelerin çıkması konusunda dediğim gibi biraz daha beklemek zorundasınız. Önümüzdeki günlerde yeni gelişmeler elbette olacaktır. Zaten Rusya Federasyonu özellikle e, göçmen işçiler konusunda bir takım yeni e, uygulamalar getirme arzusu içerisinde bununla ilgili çalışmalar yapıyor. Önümüzdeki günlerde daha çok netleştiğinde bunları da sizlerle paylaşacağız. Ama an itibariyle işçi vizeleri başvuruları yeni ilk defa başvuracak olanlar için e, henüz eskisi gibi e, başvurulup alınamıyor. Ancak e, burada Rusya Federasyonu sınırları içerisinde çalışıyorsanız ve vizeniz bittiyse bunu uzatabiliyorsunuz diyerek özetlemiş <laughs> oldum bir kez daha. Ee, diğer konuyu da, baştaki konuyu da özetleyecek olursak on beş Mart on beş Eylül arasında vizesi bitenler ve Rusya Federasyonu'nda kalanlar o vizenin bittiği tarihten yüz seksen beş gün daha sayarak o günler içerisinde herhangi bir e, evraksal işlem yapmadan uçak biletlerini alarak ülkeyi terk edebilecekler. Onun dışındakiler eğer yüz seksen beş günü geçirmişseler bir çıkış vizesi ihtiyacı hissedecekler. E, Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umuyoruz ki e, sizin için bilgilendirici bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz paylaşmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Eleştirilerinizi de tabii. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sevgiyle ve sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.